Ahmet Görmez, sizler de belirttiniz. Türkiye'de yağışsız geçen günler nedeniyle baraj seviyelerindeki su oranları oldukça azaldı. Ve bizler de şu anda İstanbul'un Anadolu yakasında bulunan önemli içme suyu kaynaklarından olan Elmalı Barajı'ndayız. Kameraman arkadaşım Hayrettin Kavi bu noktadan detayları ekranlarınıza getirecek. Kurak geçen yaz aylarının ardından beklenen sonbahar yağmurlarının da yağmaması nedeniyle barajlardaki su seviyesi daha da azaldı. Kameraman arkadaşımdan da rica edeceğim. Hemen sol tarafta görmüş olduğunuz gibi suyun şu anda deniz seviyesinden yüksekliği 54 metre civarında diyebiliriz. Tabii geçtiğimiz yıl bu oran yaklaşık 66 metreydi yüksekliği. Yani bu da 12 metreye denk geliyor. Yani 12 metre su seviyesi düşük durumda diyebiliriz. Tabii İstanbul'un barajlarında geçtiğimiz hafta yağmurların etkisiyle biraz da olsa artış yaşanmıştı. Doluluk oranları yeniden düşüşe geçti bu noktada diyebiliriz. İşte bizler de şu anda Elmalı Barajı'ndayız. Haberimizde de izledik. İstanbul'un genelinde barajlardaki doluluk oranı Eylül ayında %39 seviyelerindeydi. Bu oran Aralık ayında %21,70 seviyelerine kadar indi. Tabii Elmalı Barajı'nda da doluluk oranı an itibariyle %24 seviyelerinde diyebiliriz. Elmalı Barajı'ndaki doluluk oranı Eylül ayında %12 civarındaydı. Ancak bu oran Aralık ayına geldiğimiz şu süreçte %24 seviyelerine geriledi. Barajın tahliye kapakları önündeki azalan suların yüzeyi ise yüzlerce metrekare genişliğinde alg örtüsüyle kaplandı diyebiliriz. Yeşil bir örtüyle kaplandı. Şu anda bizler barajın üst kısmındayız. O noktayı göremiyoruz ama bunu da belirtmekte fayda var. Tabii Kazandere Barajı'ndan da bahsetmekte fayda var. İstanbul'un su seviyesi en düşük barajı Kazandere Barajı oldu. Baraj gölü su havzası adeta kurudu desek yanlış olmaz. Doluluk oranı %3 civarında olarak ölçüldü. Doluluk oranı en yüksek barajsa Darlık Baraj Gölü'ydü. Bu doluluk oranı da %49 civarında seyretti. Görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşım da ekranlarınıza getirdi. İstanbul barajlarının doluluk oranları her geçen gün daha da azalıyor. Aslında şunu da belirtelim, 12 metre su seviyesi düşük dedik ancak şu anda yayın yaptığımız alanda da bulunduğumuz noktada da geçtiğimiz yıl suyla kaplıydı. Ancak şu anda görmüş olduğunuz gibi yayın yaptığımız alanda bulunduğumuz noktada suyla karşılaşmak mümkün değil. Oldukça azalmış durumda diyebiliriz. Elmalı Barajı'ndaki son durum bu şekildeydi. Ahmet Görmez.